Evet, bugün dört Haziran iki bin on dört Bayındır'a bağlı Zeytinova köyündeyiz, beldesindeyiz.
Zeytinova beldesi.
Rekor Gelişim toprak düzenleyici ürünümüzü domates tarlasında kullanan üreticimiz Seyhan Egeli abimizle birlikteyiz.
Seyhan Egeli.
Şimdi Seyhan abi, sen rekor gelişimi e, bu tarlanda kullandın. Ne kadar bu tarlanın boyutu abi? Kaç dönüm dekar?
Yani yedi bin metrekare burası.
yedi bin metrekare bu tarla, doğru mu? Evet, yedi bin metrekare, yedi dekar bir tarladayız. Şimdi ne zaman diktin abi sen bu domatesi?
bir Nisan'da dikimini yaptım.
bir Nisan, yani bugün ayın dördü olduğuna göre yaklaşık altmış beş gün olmuş.
Evet.
Ee, ve rekor gelişimin e, burada domateste e, sana göstermiş olduğu farklar nelerdir? Bizimle bir paylaşabilirsen abi.
Şimdi vermiş olduğunuz düzenleyicinin gübrenin en büyük özelliği hiç su olarak faydasını gördüm.
Yani su olarak derken burayı hiç, siz burayı e,
Tarlayı geç sulamasını. Şu an altmış beş gün olduğu halde hiç sulamadım ben burayı.
bir dikerken su verdiniz, dikerken de vermediniz.
Dikerken su vermedim. Hazırlık, toprağın kendi rutubetiyle, kendi şeyinden dikilmiş vaziyette altmış beş gündür hiç sulanmadı.
Hı hı.
Şu üç beş gün içerisinde sulanması gerekiyor artık.
Evet.
Yani bir toprağın nemini kaybetmiyor yani.
Yani şöyle söyleyeyim Seyhan abi. Abi altmış beş gün geçmiş ve domates hala yemyeşil, kara yeşil ve gelişmesi hala devam ediyor ve nemini de hiç kaybetmemiş toprakta.
Nemini hiç kaybetmiyor.
Ve peki sizin buralar çok aşırı yağış alan yerler mi?
Kaybetmiyor, evet.
Değil.
Değil.
Heh.
Şimdi aynı parçadan iki parça da öbür taraflarda var.
Hı, ama oraya kullanmadın.
Orayı bu gübreden kullanmadım. Oralara iki kere su verdim.
Rekor gelişimden kullanmadın. Düşün yani, rekor gelişim kullanmadığın parçalara iki defa su verdin ama bu rekor gelişim kullandığın domates tarlana su vermedin. Doğru mu hiç?
Su vermedim.
Heh. Ee, peki baktığın zaman diğer tarlalarla bu tarla arasında hangisi daha iyi?
Farklı. Burası çok farklı.
Burası diğerlerinden daha iyi.
Çok farklı.
Doğru mu? Evet. Şimdi şöyle,
Zaten şu anda görünüm de farklı. Bak içini gezemiyorsun.
evet. Şöyle birazcık yürüyebilirsek Seyhan abi.
Yürüye
Domatesin boyu da bayağı bir olmuş. Doğru mu? Şöyle bir gösterebilirsen.
çok da şimdi bu suyu yedikten sonra daha çok e, burada hiç gezemezsiniz yani.
Değil mi? Yani daha da boylanacak artık.
Çünkü daha boylanacak.
Daha da ya şu an şöyle bir
Şu anda bak rutubeti dahi çok farklı zaten. Sıra dizilerin içinde bak.
şöyle ben de bir geleyim, gösterebilirsiniz abi.
Bak görüyor musun? Toprak ayağımla yaşıyorum bak.
Nem var hala çıkıyor değil mi?
Nem var da.
Şu yanları bir yaşayabilir misiniz abi? Tav nasıl?
Buralar daha nemlidir. Bak iç kısımları
Yani sen altmış beş gündür sulanmamış bir e, toprakta hiç böyle bir şey gördün mü hayatında?
evet nem oranı çok farklı. Yok abi çok farklı.
İlk defa böyle bir fark gördün değil mi?
Faydası var.
Evet, yani şöyle baktığımda çok güzel bir çiçek tutumu var. Ve tohur da çok şahane.
Çiçek tutumu var. Evet.
Doğru mu?
Evet.
Kökenler nasıl peki Seyhan abi? Köken yapısı gelişmiş.
Çok canlı ya. Çok canlı. Orman gibi.
Aynen öyle. Mesela şurada ben görüyorum. Ee, yani şuradan baktığım zaman şuradaki tohuru göstermek istiyorum. Yukarıdan sen de bir şurada bize gösterebilirsen Seyhan abi.
Bak şimdi.
Şu anda bunlar tazelikten yeni şey geçiyor, verimi geçiyor.
Evet, yani gün geçtikçe daha fazla domates olacak burada.
Bak şunu.
Bu sanayi tipi bir domates, doğru mu?
Evet. Evet, sanayi tipi, bardak tipi, salçalık diyelim.
Salçalık. E, nedir bunun cinsi? Bir, tam olarak sanayi tipi bir domates.
Vallahi ismini anlaşmalı bu.
Ha, siz sözleşmeli mi ekiyorsunuz?
Sözleşmeli bu.
Nereye ekiyorsunuz peki sözleşmeli?
Acemoğlu. Öncü.
Acemoğlu. Öncü salça fabrikalarına mı veriyorsunuz ürününüzü?
Evet.
Tamam. E, bu şeydeki e, Kahrat bölgesindeki mi?
Kahrata, Kahrata, Göksen'e.
Ha, öncü salça fabrikalarına veriyorsunuz sözleşmeli.
Evet.
Şu buradan çıkacak domatesinizden memnun kalacaklardır büyük ihtimal. Doğru mu abi? Ve e, önceki yıllarda da siz sözleşmeli veriyordunuz ama bu kalitede çıkmıyordu.
Tabii mutlaka, mutlaka. Tabii tabii.
Doğru mu?
Şu anda e, büyük bir ihtimal e, toplama anında daha farklı olacak.
Tabii tabii. Gün geçti daha da iyi olacak.
Buyur dedeciğim, dur bir dakika, bak bir şey.
Şöyle söyleyeyim.
Nereye koydun?
Seyhan abi, Seyhan abi.
Bak bir şey çekiyorum.
Rekor gelişim kullanmaktan memnun oldun mu?
Çok memnunum.
Tamam. Bizim için bu çok önemli abi. Ee, o zaman teşekkür ediyoruz Seyhan abi. Hasat zamanında gene geleceğiz.
Beklerim her zaman için.
Görüşmek üzere. Teşekkürler.
Ya gübre